Zombie Apocalypse.
Sendeyiz. Şimdi arkadaşım bak, astral seyahat dediğimiz mevzu şudur.
Nedir?
Bizim bir bedenimiz var, bir de ruhumuz var, değil mi? Bu ruh ve beden arasında bir göbek bağı var. Yalnız bu göbek bağı belli bir mesafeye kadar uzayabiliyor. Yani ben bunu e, basit haliyle indirgeyip anlatıyorum. Bu belli bir mesafeye kadar uzayabiliyor. Astral seyahat dediğimiz şey de budur. Kişi uyurken yani e, uyku hani ruh, e, daha doğrusu uyku yarı ölüm halidir. Ve ruh bu durumlarda zaman zaman gezer. Tabi biz bunun farkında olmayız. Fakat astral seyahat bunun farkında olarak bilinçli bir şekilde yapma hareketidir. Yani kişi bedeni uyku moduna geçirir, beyin frekansını düşürür. Yani bir nevi işte yarı ölüm haline getirir ve bu, bunu ama bilinçli olarak yapıyoruz.
Hiç çıktın mı?
Bir iki kez denedim. Ama e, kesin sonuçlar alamıyorsun.
Başarılı oluyor mu?
Yani bunu devamlı olarak yapman lazım ve ondan sonra tamam ben yapıyorum diyebilirsin.
Hmm, Bir de yapıp da içinde kalma mevzusu da varmış mesela.
Ha işte o, o da şöyle oluyor. Ee, ruhu çıkarttın dışarı. Nasıl çıkartıyorsun? Bunun e, bazı telkinler var. İnternette de bu mevzular anlatılıyor. İşte kişi böyle hafif uyur vaziyetteyken bir anda bağırırsan, işte e, hipnoz tarzı yöntemlerle bunu yapabilirsin ama e, birinden bir eğitim almadan o iş olmaz.
Hmm.
Yani çıktın, ruh bedenden ayrıldı.
Peki, tamam.
Ama bilinç yerinde. Yani uyumuyorsun. Ne yaptığının bilincindesin. Basit haliyle anlatıyorum.
Beden uyuyor.
Ben burada uyku halindeyim. Fakat ruh çıkıyor ve bizim işte Furkan'ın şu anda oturuş haline, işte e, kime baktığını, senin halini, tavrını hepsini görebiliyor. Ve geri geldiği zaman normalde kişinin hatırlamayacağı bir şekilde bunu anlatabiliyor.
Hmm.
Ha diyeceksin ki ya aynı odadasın, işte sesi duydun, bilinçaltına yerleşti falan da filan da öbür odayı da anlatabilirsin. Karşı komşuna gidip onun yaşadığı şeyleri de anlatabilirsin. Bak sen şunu yaptın, bunu yaptın, bunu yaptın, teyit edersin.
Aynen.
Fakat buradaki işin sıkıntılı kısmı şurada. Ee, astral seyahat için veya biyoenerji için veya diğer konular için kişinin bir iç enerjisi olması lazım. Yani bizim enerjimizin yüksek olması lazım. Direncinin fazla olması lazım. Bu olmadığı zaman hapsolabilirsin. Bu da e, koma halidir, hapsolma halinde. Veya astral seyahate iken, şimdi astral seyahate çıkan bizim ruhumuz yani bir enerji boyutu. Enerji boyutundaki diğer varlıklarla karşılaşıp onlardan zarar görebilirsin.
Hmm.
Yani yalnızca ben öyle çıktım, öyle boş boş mahallede geziyordum bir mevzu yok. Sen farklı bir boyuta geçiyorsun. O boyutta da varlıklar var. Onlarla sen karşılaşacaksın. Belki olumlu, belki olumsuz etkiler göreceksin.
Aynen.
Bunları hesap etmen lazım. Astral seyahat dediğim şey budur yani. Ruh çıkar belli bir mesafeye kadar gezersin gelirsin kardeşim.
Anladım.
Basit haliyle.
Güzel. Peki eee telekineziden bahseder misin hocam?
Telekinezi beyin gücüyle nesneleri hareket ettirmektir. Bunu yapan adamlar var. Hatta bu e, geçen sana da bahsetmiştim. Hitler zamanında yaşayan bir şahıs var. Evet, Furkan Furkan söylemişti.
<laughs> Oradan geç sen. Geç oradan. Her şey moderatör ol.
Hitler zamanında yaşayan bir şahıs var. Ee, adam Yahudi ve Yahudi Hitler'in Yahudi zulmünden kaçıyor. Polonya'ya gidiyor. Küçük yaşta bu e, e, telekinezi yani nesneleri hareket ettirebildiğini ve daha doğrusu telepati de esas özelliği telepati bu adamın e, telekinezden ziyade. İşte e, trene biniyor. Trende bilet görevlisi geliyor. Bilet görevlisi bir kağıt parçasını tutuşturuyor. İnşallah hani bu yani biz kendi tabirimize söylüyorum. İşte hani ya Rabbi bunu kağıt olarak görsün, bilet olarak görsün gibi böyle telkinler de bulunuyor.
Hmm.
Ve adam buna kaşeyi basıyor. Çekip gidiyor. Çocuk tabii o zamanlar küçük olduğu için yedi sekiz yaşlarında bir şahıstan bahsediyoruz tahminen. Ee, bunu muhtemelen şu şekilde algılıyor. Ya işte benim çocuğum bana acıdı, bana merhamet gösterdi. O yüzden geçişimi onayladı gibi. Fakat zamanla telepatik güçleri olduğunu anlıyor. Şimdi diyeceksin ya telekinezi sordun, telepatiden bahsediyorsun.
Hmm.
Ee, ikisi de zihin kontrolüyle olduğu için bunu anlatıyorum. Aradan bir zaman geçiyor. Kişi telepatik güçleri olduğunu anlıyor. İnsanları beyin gücüyle kontrol ettiğini anlıyor. Ve işte Rus devlet başkanının karşısına çıkıyor. Ben diyor böyle bir özelliğim var. Beni yanına al. Rus devlet başkanı diyor ki kardeşim e, ben seni sınayacağım. İki tane askerle beraber bankaya gönderiyor. Elinde bir tane boş kağıt var. Sen diyor git bankaya, işte oranın devlet para birimiyle iki yüz bin lira al gel. Şahıs gidiyor. Ee, bankadaki kişi görevlisine kağıdı uzatıyor. Boş kağıt. Askerler orada gözlüyor. Hile hurda olmasın, çek gerçekten çek vermesin vesaire gibi şeylerden dolayı ki zaten parası da yok. Kağıdı uzatıyor. Kadın gidiyor iki yüz bin lirayı alıyor, veriyor. Çıkıyor, bakın diyor gençler gördünüz mü parayı? Gördük, tamam. İçeri gidiyor, kadın söylüyor ben diyor ne, ne verdim sana? Kadın tabii boş kağıdı görünce bayılıyor. Ben ne yaptım gibisinden. Daha sonra Rus Devlet Başkanı'nın evine giriyor. Vur emri olmasına rağmen. Ve bütün herkes kapıda selam duruyor bu şahsa. Şimdi bu ne? Bu e, telepati dediğimiz kişinin bir başka insanın zihnini kontrol etme özelliği.
Aynen.
Ve bunu nasıl yapıyor? Zihin faaliyeti o kadar üst, ön plana çıkıyor, o kadar çok yükseliyor ki tabi bu yine dediğimiz gibi enerjiyle alakalı bir mevzu.
Aynen.
Kişinin kendi iç enerjisinin yüksek olması lazım. Ee, bu öyle bir boyuta çıkıyor ki bu ama yüksek zeka ile I Q ile alakası yok bunun. Bunun beyni kontrol edebilmekle alakası var. Şimdi beyin dediğimiz yapı öyle bir yapı ki e, Çok karmaşık, çok üst düzey ve aynı zamanda çok da e, aptal bir yapı. Hani biz hep deriz ya bir şey kırk kez söylersen olur diye.
Aynen.
Beyne kırk kez yani belli bir müddetçe bir mesajı verirsen işte sen bunu yapamazsın, sen şunu beceremezsin, bunu yapamazsın. Beyin bir yerden sonra sen mecbur kalıp yapmaya kalktığın zaman diyecek ki ben bunu yapamam.
Aynen öyle.
Çünkü o zamana kadar sen hep ona o şekilde telkinlerde bulundun. Sen bunu yapamazsın dedin kendi kendine. O yüzden bir şey yapamazsın, başaramazsın deme diyoruz yani. E, bu adamların farkı ne? Bu adamlar ben yapabilirim diyor.
Aynen öyle.
Bir şey yapabildiğinin farkına varıyor. Telekinezde de nesneleri hareket ettiriyoruz. En basit yöntemi şeydir. Bir silginin ucuna bir tane kürdan veya iğne takarsın. Ucuna da bir e, kare şekilde bir kağıdı işte e, dörde katlarsın köşelerinden. Ve kağıdı oraya oturturursun.
Elime de yakıştı.
Eller böyle, gözler kapalı, beynine mesaj verirsin ama bir anda olmaz. Yani hemen dönsün uçsun diye bir şey yok.
Aynen.
Ellerini alırsın ve dersin ki beynine ben ellerim arasında bir enerji oluşturuyorum. Aura diyorlar şimdi. Bir enerji oluşturuyorum. Bu enerji dönüyor. Girdap oluşturuyorum. Eller bu şekilde duruyor. Enerji dalgasının bu girdabın oluştuğunu hayal edersin. Kafandan bak, hayal edersin. Bir süre sonra bu enerjinin elinde döndüğünü fark edersin. Eğer buna biraz da meylin varsa bu döner. Yavaş yavaş sonra bu enerji dönmeye başladıktan sonra dersin ki ben bu enerji vasıtasıyla kağıdı döndürüyorum.
Hmm.
Bak rüzgar, hatta e, ilk zamanlar sende şöyle bir şey olur. Bunu yaparsın, kağıt da döner harbiden.
Biliyorum aynen.
Fakat vesvese gelir ya, desin ulan acaba nefesim mi geldi? Ya rüzgar mı, ya kapının altından mı şey oldu, ya cam mı açıktı falan, böyle bir kendi kendini saçma sapan psikoza sokarsın. Buna girme. Koydun, döndü. Belki bazen milim oynar, bazen böyle hafiften döner. Ama bunu e, sabredeceksin. Yani ama bunun başına iki saat bekleme. on dakika yaptın, çık git gez. Yarım saat sonra bir daha gel, bir daha dene. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, bir hafta, iki hafta, belli bir zaman sonra hem bu enerjiyi kontrol etmeyi öğreneceksin, hem de o kağıdın döndüğünü daha belirgin bir şekilde döndüğünü göreceksin.
Ben kendi kendimi kontrol edemem bazen. O kağıdı nasıl kontrol edeyim?
İşte o da dediğim gibi beyin kontrolü, beyine, beyine emir vermeyi bileceksin.
<laughs> Sıkılırım ben. <laughs> Aynen.
Sıkılmamak için zaten biz şimdi genelde e, ben de yaptığım zaman adamlar suyu kontrol ediyor, ateşi kontrol ediyor. Yani bırak kağıdı, rüzgarı, onu bunu, ateşi kontrol ediyor eliyle.
Aynen.
Fakat buradaki mevzu ne? İlk başta böyle bir heyecanla başlıyoruz. Hadi yapalım, hadi yapalım. Kağıdı yaptım böyle iki saat böyle ben ben bakıyorsun böyle. Bir süre sonra sıkılıyor insan. Adam adam mesela bir e, diyor ki bir su kovasına cam şişe veya işte maşrafa ne, ne dersen artık.
Üç dal yok mu? Tamam.
İçerisine bir tane bir tane diyor mantar koy.
Tamam.
Tamam mı? Tıpa mantar.
Koydum.
Mantarın durmasını bekle. Tamam mı?
Tamam.
Bak bu internette olan şeyler yani, bu anlatıyorum ama. E, gözlerini kapat ve beş dakika boyunca senin su olduğunu düşün. Ben suyum, ben suyum, ben o şişedeki suyum, ben suyum, ben suyum, böyle düşünüyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun.
Su.
Bir süre sonra gözleri açıyorsun, tamam, beş dakika sonra. Artık sen susun zaten. Oruç hoşuna gidiyor değil mi?
Ya aman abi.
<laughs> Sen artık bak sen artık o şişedeki susun ve diyorsun ki bak diyorsun ki dön.
Ben buz olmuşum şu an belli ya. Dönmez de.
Ya dönmesin gene.
Gelirse işte.
Ve o su dönmeye başlıyor. Mantar içeride hareket ediyor. Bak bunu yapan adamlar var.
He,
Sen ama e, mevzuya başlarken diyorsun ki ben suyum ve o üzerinde sallanan şey, yani beyne o şekilde mesaj veriyorsun. Diyor dedim yani beyin aptaldır. E, ne dersen ona inanır diye. O mesajı veriyorsun ve mantar o tıpa dönmeye başlıyor. Suyu kontrol ediyorsun. Ateşi kontrol ediyorsun aynı şekilde. Rüyaları kontrol edebilirsin astral seyahatle. Yani ve bu e, öyle ki bunun adamlar, devlet başkanları bu tarz insanları kullanıyor. Emniyet personelleri, askeriye bu tarz, yani Türkiye için demiyorum. Rusya'da bunun devlette, Rusya'da bunun üniversitesi okulu var. Yurt dışında birçok yerde devlet başkanları veya işte resmi kurumlar gelin diyor, biz size para verelim, çalışın bizim adımıza, işlemler yapın. Ne yapıyor? İşte bilgi öğreniyor. İşte atıyorum e, NASA'ya gidiyor, bilgi öğreniyor, işte Pentagon'a gidiyor vesaire. Bu şekilde bu tarz insanlar ama işin ehli insanlar kullanıyorlar.
mantıklı.
Şimdi burada benim en sevdiğim şey duru görü.
O ne?
Duru görü. İnsan vücudunda altı tane çakra var. Çakra dediğimiz ne, şey nedir? Enerji bölgesi, enerji göleti bölgesi gibi. Ne, nasıl alınarsa. Taç çakra vardır. Başın en üst noktasındadır. Ee, duru görü dediğimiz üçüncü göz buradadır. Tamam, şu noktada bir yerde.
Ortada şurada.
Ondan sonra e, gırtlakta var.
Gırtlak.
Gırtlakta. Bu ses veya işte bu bölgeyi düzenleyen bir çakra. Kalp bölgesinde var bir çakra. Midenin orada var bir çakra. Göbek deliğinin iki parmak altında var bir çakra. Bir de e, tabii bir de yanlış hatırlamıyorsam kuyruk sokumunun olduğu yerde bir kuyruk, çakra var.
Deniyorum vallahi şakra.
Ne işe yarıyor bunlar? Biri atıyorum kuyruk sokumunun oradaki çakra vücudun kemik yapısını düzenler. Eğer bu çakra, bu enerji bölgesi düzgün çalışıyorsa e, senin kemik yapın sağlıklıdır.
Aynen.
Göbek deliğinin iki parmak altındaki çakrada bunların hepsinin isimleri falan yazıyor yani. İsteyen açabilir yani. Veya işte e, yalanlamak babında ya sen yanlış biliyorsun diyenler internetten araştırıp bulabilir.
Anladım.
Özellikle Hint felsefesinde bu çok meşhurdur. Bu yoga dediğimiz mevzu da buradan ileri gelir zaten. Çakraları açıyoruz mevzusu var ya.
Göbek deliğinin iki parmak altındaki çakra ürolojik bölgeyi destekler. Oradaki sıkıntıları düzenler. Tabi buradaki e, düzenlemekten kastım normal hale getirmek amacıdır.
Peki nasıl açtırabiliyoruz bu çakraları?
Namaz kılarak.
Ha.
He, nasıl diyeceksin? Şimdi bak elleri koyduğun zaman buraya, erkekler için söylüyorum.
Film vardı bir de.
Sen karışma.
Şimdi niye erkeklerden bahsediyorum? E, uçkuruna düşkün olan erkekler olduğu için Allah Teala ona göre bir mekanizma kurmuş bize. Demiş ki kardeş, hani elleri buraya koyacaksın ve enerjiyle, biz enerjiyi elimizle veriyoruz. Reiki dediğimiz mevzu budur. Enerjiyle oradaki çakraları düzeltiyorsun.
Hmm.
Üste geliyorsun, e, mide tarafında bir çakra var. İç organların çalışma prensibini düzenliyor. Tabi burada e, iş yalnızca çakraya kalmıyor. Yediğin içtiğinle alakalı mevzu var. Fakat çakranın açılıp kapanmasını da senin yediğin içtiğin destekliyor. Yani hepsi girift bir yapıda. Birini yanlış yaparsan öbürü de bozuluyor.
Hmm.
Zincirleme gidiyor. Sağlıklı beslenirsen çakraların açılır. Çakraların açılırsa işte e, o bulunduğu bölge düzeliyor falan. Hepsi birbirini destekliyor böyle. Kalp çakrası var. Özellikle anneleri, kadınları ilgilendiren mevzu budur. E, çünkü hani derler ya işte oğlum hissediyorum şuraya gitme. Oğlum bak bugün şöyle bir şey olacak, başına öyle bir şey, öyle hissediyorum. Rüya gördüm, aman şunu yapma bunu yapma. Kalp çakrası açık olduğu için hisseder.
Hmm.
Çıktın, e, gırtlakta bir çakra var. İşte bu da tiroid bezlerini vesaire e, yerleri düzenlemeye yardımcıdır. Aynı zamanda ilham çakrasıdır.
Hmm.
Şairlerin, sanatçıların şeyi budur. Yani burası açık olduğu için şiir yazarlar. Ama bizi asıl ilgilendiren yer duru görü. Yani üçüncü gözdür.
Düşünüyoruz. Biz bunu nasıl açacağız peki?
Üçüncü göz, duru görü. Ee, bunu nasıl açıyorsun? Bunun işte bazı telkinleri var. Bazı, tasavvufta zikirle açarsın bunu. Onun haricinde başka bir kişinin enerjisiyle açarsın bunu. Bazı doğal taşlarla bunu desteklersin açılmasını. İşte e, auradır, şudur, budur, yogadır vesaire bu tarz şeylerle bunun açılmasını desteklersin. Fakat açıldığı zaman sıkıntı şurada, açıldığı zaman ne göreceğini bilmiyorsun.
Ne görebilirim mesela?
Bu göz perdesidir, duru görüdür. Üçüncü göz artık ne dersin, bir sürü isim var. Bu açıldığı anda uhrevi varlıkları da görebilirsin. Şeytani varlıkları da görebilirsin. Bu açıldığı anda benim karşıma şu an Furkan oturuyor. Furkan dediğimiz hafif kıvırcık saçlı, bir yetmiş bir seksen boylarında hafif yapılı bir çocuk. Kaç? on sekiz var mısın sen? on sekiz.
Godzilla gibi bir şey işte.
Şimdi ben şu an Furkan'ı normal insan formatında görüyorum. Fakat duru görü açıldığı zaman içindeki enerjiyi görebilirsin. Enerji eğer siyahsa, yani içinde fesatlık varsa ki şu an var, çirkin olarak görürsün.
<laughs> Zaten çirkin.
Yani e, bu öyle bir şey ki karıyı kocaya düşman eder.
Vay anasını.
İçindeki o nefsani duyguları görebiliyorsun ya.
Evet.
Veyahut yanında bir tane cin var. Misal veriyorum. E cini görürsün. Cin Müslümansa eyvallah. Normal insan gibi gözükür sana. E şeytansa pençeli, dişleri bilmem şöyle kedi gibi simsiyah, işte bulut renginde, is renginde veya boynuzlu boynuzlu bir, bir sürü şekle girebiliyorlar.
Değişik.
Bunu gördüğün zaman işte o zaman psikolojin bozuluyor.
Vay be. Bizim psikolojimiz düzelmez o zaman.
Heh. O yüzden duru görüdür, işte telekinezdir, bunları yapacağın zaman ya işin ehli bir adamı bul. En azından bilgi almak mahiyetinde. Öyle bize bize hani bakıp da ya işte o işte Ahmet anlattı, Mehmet anlattı deyip de saldırma.
Saldırma deyince çok güzel saldırıyorum biliyorsun. Anlat dursam.
Yani he, bunun öyle mevzular işte, öyle mevzular işte.
Onu ilerleyen videolarda anlatacağım. Tek başıma.
Evet, nasıl, nasıl çarpıldığını.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah, o mikrofonu öyle tutmazsan.
Bu arada diyecek, diyeceksiniz niye bu kadar zaman hani sormaz kimse de yani ben gene de kendi kendime konuşayım. Niye bu kadar zamandır video çekmedin? Arkadaş üç ay önce bir halt işledi.
<laughs> Aman hocam.
Ben de dedim ki dedim üç ay boyunca Emre üç ay boyunca video video yok, görüşmüyoruz. üç ay doldu, o yüzden video çekiyoruz.
O mikrofon tutuşundan anlayabiliyorum.
Buyur.
Çok güzel tutuyorsun. Teşekkür ederim.
Saygılar.